Deprem ülkemizin gerçeği. Maalesef bununla alakalı bir hassasiyet oluşmuştu. Deprem hassasiyeti oluşmuştu hem kamuoyunda hem de e, yerel yönetimde, Antalya özelinde. Ancak bu hassasiyet depremin üzerinden henüz altı ay geçmişken tamamen kayboldu. Yani insanlar günlük rutinine geri döndü. Aslında ben deprem e, seçime kurban gitti diyorum. Yani o hemen arkasından genel seçimlerin olması, ülkenin seçim gündemiyle e, yoğun bir şekilde ilgilenmesi, e, asıl bizim için oluşan bu deprem hassasiyeti fırsatını kaçırmamıza sebebiyet verdi. Halkta da böyle bir talep olmayınca e, şu an deprem tamamen gündemimizden çıkmış oldu. Özellikle kamuoyunu yanlış bilgilendiren yöneticilerimiz de oluyor. Siz değerli basın mensupları aracılığıyla ben tekrar bu konuda bir uyarı yapmak istiyorum. Ee, Antalya'nın deprem bölgesi olmadığı yönünde. Yani bugün bizim deprem risk haritalarına baktığımız zaman Konya, Karaman ve Antalya bölgesi daha sarı renkli görülüyor. Hatta o bölgelere de deprem yok diye e, göç de oldu. Ancak buradaki e, harita sadece her şeyi anlatmıyor. E, daha geçen gün e, Konya'da beş büyüklüğünde çok ciddi bir deprem oldu. Baktığınız zaman orada böyle bir depremin olmaması gerekirdi. Öte taraftan İnşaat Mühendisleri Odası'nın da paydaşı olduğu bir deprem paneli düzenledik ATSO'da. Buraya da ODTÜ Bölüm Başkanımız Sayın Erdem Canbay, Naci Hocamız Naci Görür de geldi. Bununla ilgili çok ciddi duyurular da yaptık. Maalesef bu toplantıya da yerel yöneticilerden başkan düzeyinde hiçbir katılım olmadı. Hani o günkü programlarına bakarsanız başkanlarımızın depremden daha önemli ne programı olduklarını ben çok merak ediyorum. Açıkçası bu bizim için bir şanstı. Orada da değerli hocalarımızın bizim de doğu bizleri de doğrular şekildeki açıklamaları tamamıyla Antalya'nın etrafının çok ciddi bir deprem riski içerdiği yönündeydi. Üniversiteden hocalarımızın olduğu, Antalya özelinde de mesleğinde uzman yetkin mühendislerimizden oluşan on dört kişilik bir komisyon kurarak bu komisyonda çalışmalar yaptık. Bu çalışmalar neticesinde aslında yönetmeliklerin eksikliği değil, uygulamadaki eksiklikleri proje üzerinde e, telafi edebilmek adına bizler de kararlar, kararlar aldık. Ama aldığımız kararların tamamı bilimsel gerekçelere ve mantığa dayanan ve yönetmelikle çelişmeyen kararlardı. Biz bu kararları alabilmek adına tüm belediyelerimizi davet ettik buraya. E, maalesef e, Gazipaşa'dan Demre'ye kadar tüm belediyelerimiz bu toplantılara katılırken Büyükşehir Belediye'miz hiçbir toplantımıza katılmadı. Kent İstatiği Daire Başkanlığı'yla özellikle bir iletişim sıkıntımız var. Biz bunu da aşamıyoruz. beş altı toplantı yapıldı. Tüm belediyeler hani çıkıp Gazipaşa'dan insanlar gelip bu bilimsel çalışmaya katkı koymak isterken Büyükşehir Belediyesi ki bizim meslek odası olarak meslek odası tarihinde belki birlikte hareket etme ihtimalimizin bu kadar yüksek olduğu bir dönem daha olmamıştı. Ancak biz birlikte hareket etme noktasında çok yol alabildiğimizi düşünmüyorum.